Herkese merhabalar. E Tv Türkiye'den, evet, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den nihayet emeklilikte yaşa takılanlar için en net açıklama geldi. Sabah CNN Türk'te Hakan Çelik'in konuğu oldu Vedat Bilgin ve emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili sorulara da cevap verdi. Aslında verdiği cevaplar EYT'lileri ne kadar tatmin edecek bunu hep birlikte göreceğiz ama Vedat Bilgin'in yaptığı açıklamalarda konuşmasındaki alt metinlere bakmak lazım. Vedat Bilgin ne söyledi emeklilikte yaşa takılanlar için? Hem bunları şimdi sizlere aktaracağım neler söylediğini hem de aslında alt metinde zaman veremem demesine rağmen aslında emeklilikte yaşa takılanlar için bir zaman verdiğini, nasıl verdiğini konuşacağız, aktaracağız buradan sizlere. Şimdi Çalışma Bakanı Vedat Bilgin EYT sorusu üzerine EYT'lilerle ilgili bir çalışmaları olduğunu söyledi. Bunun altını çizmek lazım. Çok önemli. Çünkü bütün EYT'li arkadaşlar aslında böyle bir çalışmanın olmadığını, bir köpürtüldüğünü konunun düşünüyorlardı. Bir güven problemi var haklı olarak tabii ki. İlk defa Vedat Bilgin'in ağzından net bir şekilde EYT ile ilgili bir çalışma olduğunu duyduk. En azından bu da önemli bir gelişme. Bunu vurgulamak isterim. Ama dediğim gibi Vedat Bilgin'in aslında alt metinlerde ne söylediği çok önemli. Emeklilikte yaşa takılanlar için haksızlığa uğradıklarını düşünüyorlar dedi. Ancak burada vurgu yapmadığı konu şuydu. EYT'liler için yasalar geriye doğru işletildi. Zaten sorun da bu. Bununla ilgili hiç konuşulmadı, hiç vurgu yapılmadı. Sadece işte EYT'lilerin işe başladıkları tarihte ne zaman emekli olacaklarını bildikleri için haksızlığa uğradıklarını düşünüyorlar dedi. Ama EYT için evet bu bir haksızlıktır demedi mesela. Hani mağdur olmuşlardır, mağdur edilmişlerdir diye bir cümle kurmadı. Sadece işte bir çalışma yapıyoruz ve onlar haksızlığa uğradıklarını düşünüyorlar. Hatta bunu kodlamışlar, EYT diye kısaltmışlar ama anayasada belirtilmiştir emeklilik şartları dedi. Bu şartlardan bir tanesi de yaş şartıdır ve EYT'liler de işte yaş şartını yerine getirmemiş kişilerdir dedi aslına bakarsanız. Buna göre evet nasıl bir çalışma yapılacağını bu durumda çok merak ediyoruz açıkçası. Çünkü anlaşılan o ki Bakan Vedat Bilgin emeklilikte yaşa takılanların tam bir haksızlığa uğradıklarını düşünmüyor. Ortada bir mağduriyet var. Bunu tam olarak bir mağduriyet olarak görmüyor. Çünkü bunu dile getirmedi, bu şekilde ifade etmedi. Sadece EYT'lilerin kendilerinin haksızlığa uğradıklarını düşündüklerini söyledi. Ama öte yandan dediğim gibi bir çalışma yapıldığını bununla ilgili de söylemiş oldu. Tabii hep beraber göreceğiz nasıl bir çalışma yaptıklarını, bu düşünceleri doğrultusunda EYT'liler adına nasıl bir düzenleme yapılacağını göreceğiz. Peki ne zaman göreceğiz? Bakan Vedat Bilgin bununla ilgili bir zaman veremeyeceklerini söyledi ve önceliklerinin farklı olduğunu bir sıralamaya koyduklarını ifade etti. Aynı zamanda da burada şimdi siz de programdan görüyorsunuz, zaman veremem, sorunları aşama aşama çözüyoruz dedi Vedat Bilgin.
Öncelikle 3600 ek gösterge konusunun çözüleceğini söyledi ama 3600 ek göstergeyle ilgili çalışmaların da bittiğini, sonlandığını, 6 ay, en geç 6 ay sonra artık 3600 ek göstergeyle ilgili bir karar verileceğini ve uygulamaya geçileceğini söyledi. Ondan sonrasında emeklilere vurgu yaptı Vedat Bilgin. Şu anda mevcut emeklilerin durumunun daha da iyileştirilmesi için çalışmalarımız var. Bu çalışmaları yürütüyoruz dedi. Bu çalışmaların ardından ve bütün bunları işte EYT konusu başlığı altında ifade etti ve anlattı. Emeklilerin durumu var dedi. Emeklilerin durumunu iyileştireceğiz dedi. Şimdi 3600 ek göstergeyle ilgili 6 ayı işaret etti. Emeklilerin durumuyla da ilgili düzeltme zaten tekrar işte bir zam dönemi geldiğinde bu da yine 6 ayı gösteriyor. 6 ay sonra emekliler tekrar zam alacaklar. Ondan sonra işte kamudaki işçilerin kadro sorununun, toplu sözleşme sorunlarının çözüleceğini vurguladı. Yani biz işte bütün bu konuları bir sıralamaya koyduk. Bir sıralama çerçevesinde EYT'lilerle ilgili de çalışmalar yapıyoruz dedi. Bu ne anlama geliyor? Bu aslına bakarsanız şu anlama geliyor. Birincisi bir erken seçim olasılığının belki de ortadan kalkmış olduğu anlamına geliyor. Çünkü emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili biliyorsunuz hep burada vurguladığımız gibi, hep söylediğimiz gibi EYT bir seçim konusudur aslında iktidar partisi için. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi için EYT bir seçim konusudur. Ve hep dedik ki EYT seçim tarihi açıklandığında, bir erken seçim eğer olacaksa seçim tarihi açıklandığında EYT gündeme gelecektir ve sorun çözülecektir. Bakan Vedat Bilgin'in bu açıklamalarından da açıkçası önümüzde bir erken seçimin olasılığının belki de olmadığını, 2023'te EYT sorununun çözüleceğini düşünebiliriz. Böyle bakabiliriz olaya. Çünkü 6 ay sonra 3600 ek gösterge, emekli maaşları, sonra işte toplu sözleşme, bir sürü şey sıraladı Bakan Vedat Bilgin ve bütün bunlardan sonra EYT ile ilgili çalışma yapacaklarını, sürdürdükleri çalışmaların sonuçlarını açıklayacaklarını ifade etmiş oldu. Tabii emeklilikte yaşa takılanlar artık o kadar bıktılar ki, haklı olarak o kadar yoruldunuz ki sürekli hükümetten, Vedat Bilgin'den, AK Parti içerisinden EYT ile ilgili bir çalışma var açıklamaları zaten geliyordu. Dediğim gibi Vedat Bilgin'in bugüne kadarki EYT ile ilgili yapmış olduğu en net açıklama buydu. Ama bu emeklilikte yaşa takılanları mutlu etti mi?
Etmedi bence. Etmeyecek de çünkü 6 ay artık hani adaletin geciktiği her dakika emeklilikte yaşa takılanların da kızgınlığını arttırıyor. Artık bir seçim istiyor emeklilikte yaşa takılanlar. Belki de evet hükümet bu sorunu çözecek. Belki de EYT konusunu ortadan kaldıracak tamamen bu çalışma 6 ay sonra. Belki 6 ay sonra işte seçime yakın bir tarihte bunu yapacak. Ama diyorum ya ben açıkçası şunu söyleyebilirim. Vedat Bilgin'in bunu bir mağduriyet olarak vurgulamaması, bunu bir haksızlık olarak vurgulamaması, emeklilikte yaşa takılanların kendilerinin haksızlığa uğradığını düşünüyorlar diye bir cümle kurması biraz hayal kırıklığı yarattı, biraz umutsuzluk yarattı. Yaratmaması mümkün değil. Çünkü Vedat Bilgin çıkıp çok net bir şekilde, tavırlı bir şekilde evet o yıllarda bu yasa geriye doğru işletilmiştir. Yasalar geriye doğru işletilemez. EYT'liler bu anlamda mağdur edilmişlerdir ve bu mağduriyeti biz gidereceğiz şeklinde kararlı bir duruşu yoktu açıkçası. Bu anlamda önümüze gelecek olan çalışmalarında açıkçası bilmiyorum. Hani biraz böyle şüpheli yaklaşıyoruz artık. Hani nasıl bir çalışma olacak? EYT'lileri ne noktaya getirecek? İşte tekrar bir yaş sınırı mı koyacaklar? İşte yaş haddine hiçbir şekilde dokunmayıp kendi ifadelerindeki gibi maaşlara mı yansıtacaklar fazladan çalışılan günleri? Bütün bunları göreceğiz ama dediğim gibi hükümet için EYT bir seçim konusudur. Bu şekilde eğer mağduriyeti kabul etmeden ve kararlı bir şekilde haksızlığa uğradıklarını söylemeden ve o yönde bir düzenleme yapmadan onlar da bekledikleri oyu muhtemelen EYT'lilerden almayacaklardır. Biz gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz ama emeklilikte yaşa takılanları da yine gündemde tutmaya devam edeceğiz. Siz de E Tv Türkiye'yi takip etmeye devam edin. Kanala abone olmayı unutmayın. Video ve haberlerimizde beğen butonuna da basın lütfen. Gelişmeleri E Tv Türkiye'de en doğru şekliyle bulacaksınız.